Şimdi benim kıymetli kardeşlerim, bakın şimdiye kadar size birçok şey anlattım ama o kadar önemli bir şey ki eğer bu kardeşinizin sözünü dinlerseniz, biraz sonra size söyleyeceğim 3 duayı alt alta koyup okursanız Kur'an'a hayran olacaksınız, hayran. Duasının tek bir sebebi var Hazreti Zekeriya'nın, çocuksuz Allah'tan dua istiyor. 3 yerde duası var ama 3 duası da farklı. Aynı şeyi istiyor, farklı şeylerle istiyor. Çocuk istiyor ama Allah'tan isterken cümleleri değiştirerek istiyor. Aslında biz bunları bütünleştirerek okumak durumundayız. Bakın Meryem suresi 4-6. ayetlerde, Enbiya 89'da, Ali İmran 38'de Zekeriya Aleyhisselam'ın 3 duası. 3 duası. Şimdi Meryem 4 ile 6. ayetleri içerisinde Hazreti Zekeriya Allah'tan çocuk isterken ki ayrıntılarını ilerleyen derslerde göreceğiz. Halini arz ederek Allah'a dua ediyor. Öyle bir ediyor ki hem de öyle böyle değil. Halini arz ederek. Enbiya suresinin 89. ayette Allah'tan çocuk isterken geleceğini arz ederek Allah'tan çocuk istiyor. Beni yalnız bırakma Allah'ım diyor ya. Beni tek başıma bırakma. Geleceğini isteyerek, geleceğini öne vererek bunu istiyor. Ali İmran suresi 38. ayette de Meryem validemize yapılan ilahi ikramı görerek çocuk istiyor. Görüyor musunuz Kur'an'ın eşsizliğini? Kur'an işte böyle. Ve diyor ki Kur'an, benim muhataplarım, yani bana iman eden işte muhataplarım, inananlar, müminler, muvahhidler, inşallah hepimiz onlardanız. Akıl gibi bir nimet vermişim ben bunlara zaten. Kur'an da aklını çalıştıranlara ithaf edilmiş bir kitap. Herhalde beni okuyanlar akıllarını çalıştırırlar da bu üç tane duanın niye böyle olduğu konusunda biraz zihin teri dökerler de benim maksadımı, buradaki vermek istediğim mesajı iyi anlarlar. İnşallah biz anlayacağız. Yani üzerinde duracağız ama siz bu üç tane çocuk isterken hallerini arz etme noktasındaki farklılıklarını dikkate alarak Hazreti Zekeriya'nın yaptığı duaları ne olur okuyun. Biz ilerleyen derslerde tekrardan buraya döneceğiz.